Evet çocuklar, meyvelerin İngilizcesini artık öğrendiğimize göre şimdi sizden alalım bakalım. İlk olarak Polly ile başlayalım. Evet Polly, kirazın İngilizcesi nedir? Eyvah, bana mı dedi? Ben bilmiyorum. Ö- öğretmenim, sesim geliyor mu? Bağlantı gitti. Polly cevap verir misin? Sesin geliyor. Öğretmenim ben sizi duymuyorum öğretmenim. Duymuyorum. Polly ben seni duyuyorum. Söyle. Duymuyorum. Kim ne diyor? Hiçbir şey duymuyorum. Ay galiba bağlantı gitti. Ben şimdi çıkıp bir daha gireyim öğretmenim. Oh be. Oh be. Öğretmen inandı herhalde. Ay ya, bilmemek de çok kötü oluyor. Tam da yakalandım. Neyse durun programı bir kapatayım da bir daha açayım bari. EBA'dan bir çıkış yapıp tekrar girersem düzeltirim. Heh, tamamdır. Şimdi derse bağlanabilirim. Kızım ne oldu az önce? Bağlantı mı gitti? Ay evet anne, anlamadım. Bağlantı koptu. Öğretmen benim sesimi alamadı. Hah kızım zaten pilavını da bitirmemişsin. Bitirmeden derse girmişsin. Neyse sen dersini dinle, ben o arada şey yaparım. Sana yediririm. Mikrofonu kapat, mikrofonu. Polly mikrofonu kapat. Tamam anne, kapalı zaten. Hah al bakalım. Hem öğretmeni dinle hem yemeğini ye. Anne ders esnasında yemek yenir mi ya? Yenir yenir. Hadi bakalım. Oh yarasın kızıma. Tamam. Tamam kızım, şimdi artık ben gidiyorum. Rahat rahat dersini dinleyebilirsin. Ya anne bu yemekleri peşimden dolandırma. Doymuşsam doymuşumdur. İyi tamam hadi sen dinle. Ay lavaboya gitsem iyi olacak. Tuvaletim geldi galiba. Neyse ben lavaboya bir çıkayım. Evet Polly. Az önce bağlantın yoktu. Şimdi artık bağlantın gelmiştir. Şimdi ekrandaki sorunun cevabını söyle bakalım. Ne? Hii, öğretmen bana mı sesleniyor? Ay daha lavabodayım. Ay bu sefer de olmaz ki, ne diyeceğim? Eyvah tamam tamam. Ee, öğretmenim. Ee, geldim öğretmenim. Ee, e, ne demiştiniz öğretmenim? Polly sen beni dinlemiyor musun? Neredesin sen Polly? E şey buradayım öğretmenim. Nerede olacağım? Söyleyin buyurun. Allah Allah. Polly bilmiyorum, bir garip garip davranıyorsun ama hadi hayırlısı. Peki Polly söyle bakalım. Hmm, vişnenin İngilizcesi neydi? Ay bilmiyorum ki. Kızım çeri çeri. Çeri de öğretmenine. Öğretmenim çeri. Polly annem mi yardım ediyor? Hah, öğretmen duydu galiba. Çocuklar velilerinize söyleyin size yardımcı olmasınlar. Dersleri biz yapıyoruz, velileriniz değil. Eyvah çok ayıp oldu. Duydu galiba öğretmen. Polly öğretmen neden ki ben yaptım öğretmenim, ben söyledim. Öğretmenim ben söyledim, annem değil.
İyi peki Polly, sana güveniyorum. Ay evet çocuklar, dersimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Ay oh be, sonunda ders bitti. Ya anne ne yapıyorsun? Niye cevapları sen söylüyorsun? Ya ne yapayım kızım, sen de söylemiyorsun burada. Sinir oldum ya. Versene cevapları öğretmenin sorunca. E ne yapayım bilmiyorum ki, bilsem zaten söylerim. Neyse ben de yanlış bir şey yaptım gerçekten, öğretmen de duydu, biraz ayıp oldu. Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.